Evet, bir tombala günündeyiz.
Video mu oluyor?
Ha, video alıyorum şu an.
He. Bak benim şeyim böyle. Torba.
Günümüz var orada.
Aha buraya koyayım. Ha ben.
Benden niye su istemişti?
Su.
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 Yok, başkası istese.
Sevim senin şeyin yok değil mi?
Sadece ben aldım.
Ben şey
Nasıl olsa içeriz suyu diyor.
Ben de alayım ondan.
Şey,
Melahat abla bana da zor.
Yalnız ben de su bardaklarını böyle şey.
Hep buradan alın hepiniz, tamam mı? Böyle.
Tamam.
Sevim.
Tamam.
Heh, buradan alın.
tamam, Teşekkür ederim. Hadi öpüyorum. Söylerim. Oldu.
Ay tatlı.
Şöyle
Nasıl poz vereyim?
Kim kazanacak?
Bardak altını
Kim kazanacak? Biz kazanacağız değil mi?
Elbette. Sen bilet al. Bilet seç.
Seçtim.
Benim şimdi durmaz ki arkadaş.
Şöyle
Su isteyen var mıydı? Bunları getirdim
Yeter mi? Yeter mi?
seksen bir, altmış üç, otuz, beş, elli yedi, on, elli altı, yetmiş iki, sekiz, evet, yirmi altı, seksen dokuz, kırk beş,
sekiz,
seksen dokuz mu?
seksen dokuz, kırk beş,
Bunlar ne sekiz?
dokuz, seksen beş, elli bir, otuz üç, kırk yedi, elli üç, yedi, seksen üç, seksen üç, altmış iki, elli dokuz, altmış yedi, dört, kırk üç, yirmi dört, yirmi dört, otuz dokuz, yirmi üç, evet benim de yirmi iki, seksen iki, seksen iki, seksen yedi, seksen, Melahat abla kırk dört, on bir, yetmiş dokuz, her yerden bekliyorum.
yedi, Tamam. Bir tane daha.
on sekiz, yirmi iki, kırk altı. Okur musun?
Okuyorum. on, otuz, elli altı, yetmiş dokuz, seksen iki.
Doğrudur. on altı, altmış dört, elli iki, otuz beş, yirmi, yetmiş altı.
Bir dakika Sevgi. Bastın mı?
Basma.
Efendim.
Aa, Sezer arıyor.
Özden abi.
Ay, Sezer.
Canım benim.
Alo.
Teşekkür ederim.
Neredesin sen?
Bugün benim hem anneler günü hem Özlem Koler toplantısı, hep beraber oturuyoruz abi.
Yedi göle batmış, özlüyoruz. Ha? Ha. Ha tamam, biz de iki tur üç tur yaptık.
Ay hiç sorma, seni çağıramadım, kusura bakma.
Bekliyoruz hadi. Tamam. Hadi direkt mi geleceksin? Direkt mi geleceksin buraya?
Ay canım.
Tamam. Tamam. Boş ver ya, kim bakıyor?
<laughs> Tamam tamam, çok teşekkür ediyorum.
Boş ver, yabancı. Tamam hadi bekliyoruz yavrum. Hadi bay bay.
Çok sağ ol.
Görüşürüz.
Sağ ol. Hepsini aynı şekilde iletiyorum, iletiyorum.
Köyden yeni çıkıyormuş.
Tamam.
Ama direkt buraya gelecekmiş. Üstün başın kötü ama yabancı.
Kimler var? Şermin var, Aynur var.
Oy ne olacak ya Allah.
Senin babanın kızı var.
Babanın
Engin'in eşi kızı.
Engin, Engin'in e,
Engin'in karısı.
Kızı, eşi.
hanımı, kızı var bizim Engin'in. E, Özdemir Engin'in, Özdemir Engin'in.
Hepsi bizim Engin, ne yapalım?
Evet, evet, onlar da var.
Özdemir Hop.
Ondan sonra Sevim var, Sevgi var, Melahat var. Hep sülale burada.
Herkes ismini biliyor.
Sülale.
Silmeyi yoktu.
Selamlarımızı iletiyoruz.
Evet.
Yedi sülale burada.
Şu
Oldu, vereyim o zaman babanın kızını. Ben çok, çok seni çok öpüyorum, çok teşekkür ediyorum.
Üç dört kişi
Hadi hoşça kal.
bizim sülale seçen.
Kim yanlış konuşuyor gibi geldi.
Alo.
Başka biriyle mi konuşuyor?
Özlem abi.
Yakaladın beni değil mi?
Özlem, Özlem. Her zaman arar, sık sık arar.
Ya bu Sevim'i milletvekili adayı koysanıza.
Evet. Aman canım.
Niye güldün ya?
Milletvekili.
Hayır diyorsun ki yani şey tanıtmış çünkü.
Bugün anneler gününü kutlamak nasip etsin. Hep annelerimiz gitti tabii.
Bir kadın olsun. E niye kabul
Kardeş.